Borsa İstanbul sunar.
Araştırma Masası'ndan hepinize yeniden merhabalar. Şimdi geçtiğimiz dakikalarda Temmuz ayı tüketici fiyat endeksini karşıladık. Yıllık bazda yüzde otuz üç virgül elli iki artarken aylık yüzde iki virgül sıfır altı arttı. Beklentilerin bir miktar altındaydı. Perihan Tantu'yla detayları konuştuk. Ama bu yayında biraz daha detaylara gireceğiz. Özellikle harcama grupları nasıl değişti? İnsanlar nelerden etkileniyor? Enflasyon düşüyor olmasına rağmen niye cebimizde, hane halkında hissedilmiyor? Bunları konuşuyor olacağız. Marbaş Menkul Değerler Baş Ekonomisti Caner Özdurak bizlerle. Caner, hoş geldin.
Hoş geldin Tuğba, merhaba.
Merhabalar. Şimdi yayından önce konuştuk. yüzde ikinin altında bekliyorum demiştin. Detaylarını şimdi burada e, izleyicilerimizle birlikte alalım. Neden ikinin altında bekliyordun ve hani nasıl yorumladın aslında enflasyonu? Bununla başlayalım.
Ya birkaç aydır zaten gıda tarafından gelen olumlu e, sinyallerle hani beklenenin altında geliyor. Ama tabii ki tek neden bu değil. Yani biliyorsun benim bir menemen endeksi var, oradan benchmarklayarak bakıyorum.
Evet. Şimdi Menemen endeksi ama gıdadan oluşan bir endeks olduğu için hani gıda enflasyonunda bu veri içerisindeki etkisinin biraz böyle enflasyon düşürücü etki yarattığı için orası çok normal aslında.
Hani hı hı. Biraz değil, bayağı bir etki yaratıyor artık. Yani işte sıfırlar civarı falan gördük. Ee, işte sebze meyvenin fazla olmasından, arzın yüksek olmasından zaten bu yazı
Meyve demeyelim, az önce konuştuk, kiraz bulamadık.
ya kirazla papaz erikte yemeği verin.
<laughs> Tamam, yemedik zaten, bulamadık çünkü.
<laughs> Bu, bu sezonda. Ee, yani şaka bir yana işte geçen seneyle bu sene arasındaki farklardan birisi o. Biz geçen sene normalde yaz aylarında olması gereken düşüşleri sebze tarafında da çok fazla göremedik. Ee, dolayısıyla da bunun da etkileriyle beraber aslında baz etkisinden sonra enflasyon e, beklenen seviyeye oturmayacak diye yorumları yapıyorduk. E, şu anda da aslında beklenen seviyeye gelmesi zor. Çünkü hani bir buçuk bir dörtle falan gidersek her ay bundan sonra ancak yirmi dokuzu yakalıyoruz. Dolayısıyla o beklentiyi yakalamak hala zor. Ama hani aylık anlamda yüzde ikinin altı böyle bir dokuzlarda falan bir şey gelme olasılığını işte bir altmış geldi aylık menemen. Sebze, sebzeler üzerinden biraz da işte yumurtayla vesaire oradan baktığın zaman hani e, en büyük sepetteki yüzde yirmi dörtler civarında gıda olduğu için zaten hani çok da böyle rocket science bir şey değil. Ama dinamik olarak baktığımız zaman e, hani geçtiğimiz dönemlerden itibaren baktığımız zaman hikaye biraz daha farklı. Şimdi bizim madde sepetindeki en büyük üç kalem zaten konut, ulaştırma, gıda. Gıda sıfır.
Gıda yirmi dört virgül doksan yedi bu arada, konut tarafı on beş virgül yirmi iki, ulaştırma yüzde on beş virgül otuz dört ağırlığa sahip.
Evet. Doğru. Ee, işte Ulaştırma, e, konut biraz benim beklentimin üzerinde geldi. O zaten işte ikinin üstüne çıkardı muhtemelen. Normal şartlar altında bir dokuzlar civarı bekliyorum. Fakat sepet ağırlıkları böyle olmasına rağmen harcama tarafından gelip baktığımız zaman konu biraz değişmiş durumda. Yani en çok harcama gıda tarafında değil, konut tarafında e, yapılıyor. Hatta işte temel gelir kaynağına göre harcama kalıplarına baktığımız zaman e, maaşlı, hani ücret yevmiyeli gelir grubu için yüzde yirmi dört civarı bir e, konut harcaması var.
Bu biraz daha artıyor gibi çünkü alım gücü düştükçe ve konut enflasyonu artmaya devam ettikçe o yüzde yirmi beşlerin üzerine doğru çıkıyor gibi görünüyor Caner.
Evet. Hı hı. Yani bar-, barınma zaruriyetinden ötürü hani gıdadan biraz tasarruf edebiliyorsunuz ama bir şekilde bir yerde kalmanız lazım. Diğer tarafta gıda, alkol, içecekler yüzde on altı gibi, iki bin yirmi dört verileri bunlar. Ee, ama ulaştırma tarafı da yüzde yirmi üç gibi. Hani müteşebbis gelirine bakarsak bu değişmiyor.
Şimdi bir e, grafiğimiz var bu arada, onu verelim. Temel gelir kaynağına göre harcama kalıplarının değiştiğine dair bu çok önemli bir grafik. Çünkü burada işte maaşlı çalışan, ondan sonra ya da emekli geliriyle yaşayan, işte müteşebbis geliriyle yaşayan ya da e, diğer böyle başka yerlerden geliri var olan vatandaşların toplam harcamaları içerisindeki payların e, nasıl dağılım yaptığını gösteren bir grafik bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun detayları önemli.
Hı hı.
Tabii ki e, alım gücü düştükçe, toplam işte gelir içerisindeki temel ihtiyaçların ağırlıkları arttıkça buradaki tablo biraz daha gelir adaletsizliğini gözler önüne seriyor.
Hı hı. Gelir adaletsizliğini de gözler önüne seriyor. Bir noktada şunu gösteriyor. Yani enflasyondaki sepet ağırlığıyla harcama kalıbındaki ağırlık aslında birbiriyle tutmuyor.
Doğru.
Dolayısıyla gıdayı belli bir noktada kontrol edebilirseniz enflasyonu da belli bir noktada kontrol edebiliyorsunuz. Yani çok zor değil. Hani biraz böyle arzı arttırabildiğiniz noktada biraz tarım politikalarını e, düzelttiğiniz zaman her yere konut yapmanıza gerek kalmıyor. Yani otuz milyonluk bir İstanbul'a ihtiyacımız yok bizim. Konut ve oradaki enflasyonu düşürmek için. Diğer taraftan e, bu harcama kalıplarını e, biraz da aslında çeyreklik bir enflasyon ısı haritasıyla da e, inceledim. O, tara- o tabii şeyi gösteriyor. Hani madde sepetindeki ağırlık üzerinden bize şunu gösteriyor. Ee, burada iki bin yirmi birde iki bin yirmi bir yirmi iki geçişinde bir kere kırmızılarda direkt şeyi görüyoruz. Hani K K M'nin ne kadar zaruri bir dönemde yapıldığını. Yani orada ekonomiye düz kontak yapıldığını hala unutmamamız lazım. Biz hala daha da o beklentileri tam kıramadığımız için dövizi bir şekilde kontrol ederek, hani enflasyonda artık son hani uçurumdan döndüğümüz nokta orası.
Ama oradan döndüğümüz nokta orası olmakla birlikte bu sefer de K K M'den çıkan para, dövize girmeyen para mevduata girdi, para piyasası fonuna girdi.
E doğru, carry, yani biz sağ cepten değil sol cepten harcamaya başladık. Carry üzerinden harcamaya başladık ama burada da şimdi gıda, alkol, içecekler burada kırmızı ile en alt tarafta, sol tarafta üç tane kırmızılı şey görecek e, izleyiciler. Biraz küçük olduğu için ekranda zor seçilebilir. Yine gıda, e, alkol, içecekler en üstte, ortadaki konut.
Ulaştırmada e, yine e, en alttaki şey. Dolayısıyla burada rakamlara baktığımız zaman hani konut ikinci çeyrekte de yüzde onlar civarı, gıda beş nokta altmış üç civarı, ulaştırma yedi nokta kırk dört civarı ama e, burada ulaştırmanın yayılım etkisini de düşürmek lazım. Yani biz orada ulaştırma tarafı...
Doğrudan etki olarak biz hani bir A noktasından B noktasına ulaşımda görüyoruz ama bunun mal ve ürünlerin ya da hizmetin transferinde de e, dolaylı etkiler var aslında, bahsettiğimiz bu.
Hı hı. Evet, yani bunun gıda tarafında da etkisi var. Ee, diğer sektörlerde de, hizmet sektörlerinde de e, ciddi etkisi oluyor. O yüzden hani onları da düşünmek lazım buralara zamlar yapılırken. Şimdi birinci hikaye bu. Yani harcama kalıplarıyla madde sepeti e, arasındaki farklılık. Yani bu direkt şunu getiriyor. E, hani hissettiğim enflasyon bu değil. Doğru. Çünkü harcama kalıplarımız bu değil. Yani görünen o ki biz harcamalarımıza baktığımız zaman maaşlı kesim içinde böyle, müteşebbis geliri içinde böyle e, konut birinciliği alıyor, ikinciyi ulaştırma, üçüncüyü de e, gıda tarafı alıyor. Burada tabii şeyler var. Yani e, benchmarkladığımız zaman e, katsayı olarak baktığımızda da enteresan şeyler var. Şimdi gıda, konut, ulaştırma gelir grubunun harcamalar içindeki değişimine bakınca, yani en yüksek gelirli yüzde yirmi ile en düşük gelirli yüzde yirminin bütçelerinin kaçta kaçını bu harcama kalemlerine harcadığına bakıp bunları birbirine böldüğümüz zaman şöyle enteresan bir endeks çıkıyor. Eğitim tarafında en yüksek gelirli yüzde yirmi, en düşük gelirlinin sekiz katı kadar daha fazla harcama ayırıyor bütçesinden oransal olarak.
Şimdi bu gıda, konut ve ulaştırmanın gelir grubu harcamaları içindeki değişim grafiğinden bahsediyoruz aslında. Ee, orada da tablo önemli. Özellikle yıllar içerisindeki değişim oldukça önemli. Şimdi iki bin yirmi bir yirmi yirmi birlerden bu yana görmüş olduğumuz aslında Caner şöyle bir şey var.
Hı hı.
Hani e, o az önce bahsetmiş olduğun gibi, gibi hani K K M'nin yaratmış olduğu e, bir servet transferi var.
Hı hı.
Hani burada ama şimdi eğitim tarafı orta gelirli kesim için de hani yüksek bir kalem.
Evet.
E, üst gelir grubu içerisindeki toplam payı tabii görece daha düşük olabiliyor ama şimdi eğitim tarafı para politikasıyla çözülebilecek bir taraf değil. Hani baktığımızda kronik problem şu anda konut ve eğitim tarafı.
Hı hı.
Konut tarafında bir derece görece hani talebi baskılamak bile bir çözüm değil artık. Orada çünkü konut alanlar, az önce e, Perihan Tantu'yla da bahsettik.
Hı hı.
Özellikle e, altını olan K K M'den çıkan paranın konuta yatırım olarak gittiğini görebiliyoruz. Bu tabii ki e, alt gelir grubunda sosyal ihtiyaç e, ya da temel ihtiyaç olan konut barınma ihtiyacının hani çok da böyle e, karşılanamaması da demeyeyim de çünkü yirmi iki bin yüz lira işte asgari ücret olan bir ortamda otuz bin lira e, İstanbul'da kira ortalaması var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, alım gücünün zorlaşmasına neden oluyor.
Hı hı.
Refahın düşmesine neden oluyor diğer bir deyişle.
Hı hı. İşte bu Son zamanlarda çıkan sertifikalar da o yüzden benim için bir soru işareti. Yani bu konut elde etmeyi kolaylaştıracak bir mekanizma mı, yoksa yine sermaye sahibinin bir noktada o sertifikaları toplayıp yine aynı noktaya geleceğimiz bir konum olacak?
Ben ikincisi olduğunu düşünüyorum.
Bunu pratikte göreceğiz. Daha önceden de denendi bu zaten. Hatta biz bunu finans ofisi zamanlarında da konuşuyorduk. O zaman da benim yorumum aynıydı. Yani hani böyle bir sermayedar kesiminin gelip bu sertifikaları toplayıp bunun amacına hasıl olmamasını nasıl önleyeceğiz gibi. Ama tam da bu hani para politikası bunu çözebilecek mi dediğin noktada zaten anlatmaya çalıştığımız konu o, bu hani yapısal e, problemi ve enflasyonun altındaki bu dinamizmi e, anlatabilmek ve onun çözümünü konuşmak.
Şimdi ekrandaki grafik şunu gösteriyor bak, iki bin yirmi iki yılı itibariyle konut ve kira hane halkı harcama dağılımları içerisindeki payının ne kadar artmış olduğunu.
Şu an evet. Ve gıdada da bir düşüş var. Yani biz e, kendi ezberimizden gıda tarafından gidiyoruz ama hani orada e, özellikle pandemiden sonra baktığımızda bir düşüşler var. Burada e, şeye de bakmak lazım aslında. E, iki bin yirmi iki yirmi üçten sonra şeyler de düşmeye başlıyor. E, eğitimle ilgili harcamaların da e, ağırlığı bütçelerde düşmeye başlıyor. Zaten biz bunu şeylerde de görüyoruz. Hani öğrencilerle ve e, velilerle konuştuğumuz yerlerde hani eğitime olan inanç da pandemiden sonra özellikle bu online eğitimin girmesi gelmesi, oradaki işte verimin düşmesi falan e, bir biraz etkilemiş gibi görünüyor. Bir tane de e, bunun rakamsal karşılığı var aslında şu geçişi yapmak için. Biz tam da bunları konuşurken işte asgari ücret kaç kere artmalı, hangi talep kırılmalı, talebi kırmamız mı lazım, talebi kırmamız lazım diye hep enflasyon tarafında konuştuk ama kimin talebini kıracağız? Tam olarak hangi harcama kabiliyetini düşürmemiz lazım ki bu hani spiralin içinden çıkabilelim diye baktığımızda bu hane halkın aylık e, ortalama tüketim harcamaları var. Şimdi burada gelir grubuna göre yüzde yirmilik e, sıralamalara baktığımızda en düşük gelirli iki bin yirmi üçte aylık sekiz bin sekiz yüz yirmi yedi T L harcarken iki bin yirmi dörtte on yedi bin üç yüz on yedi harcamış. Yani yüzde doksan altı nokta iki artış var.
Şimdi diğer grafiği alalım. Hane halkı aylık ortalama tüketim harcamaları hangi talebi kıracaktık grafiği. Burada e, gelirlere göre e, sıralı yüzde yirmilik grupları görebiliyoruz.
Hı hı.
En altta iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört değişimi de e, sen de Caner e, istersen bunun detaylarına biraz girelim.
En altta kutu. Hı hı. Şimdi en yüksek tarafa baktığımızda da kırk sekiz binden seksen yedi bine bir artış, yani yüzde yetmiş sekiz nokta dörtlük bir artış var. Yani temelde şunu görüyoruz. En düşük gelirli neredeyse yüzde yüz daha fazla harcamak zorunda kalmış aylık ortalamalara baktığımızda. En yüksek e, gelirlerde yüzde yetmiş sekiz daha fazla harcama durumunda kalmışlar bir önceki seneye göre. Şimdi bunun içindeki enflasyonu çıkardığın zaman biraz önceki bütçe içindeki yüzdeleri ve e, ayrışmaları ya da işte dağılımları konuştuğumuz zaman şöyle bir şey de ortaya çıkıyor. Çünkü bunu diğer ekonometrik Analizlerle de e, teyit ettik. Aslında enflasyonu yüksek gelirli kesim harcama kabiliyetiyle, özellikle bu konuştuğumuz servet transferi ve o iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir, yirmi iki dönemlerindeki e, buradaki servet kazanımından ötürü bu harcamayı yapabilecek kabiliyete geliyor ve enflasyon beklentisi de yüksek olduğu için bu harcamayı yapıyor. Tasarruf etmiyor. Zaten faizler de düşük o dönem. İşte bizi K K M'ye götüren dönem.
İki tarafta şöyle bir handikap yok mu? Şimdi e, va, e, üst gelir grubundaki kesim zaten hani servetine servet katıyor. İşte mevduatlı olsun, borsayla olsun, işte para piyasası fonlarıyla vesaire olsun. Bunlar bu yüzden harcıyor. Alt e, gelir grubuna sahip kitle ise e, şimdi bir enflasyonun etkisi var. Hani tarihsel böyle öğretilmişliği var. Diğer taraftan da şimdi ev almak artık bir hayal oldu. İşte tatile gitmek hayal oldu. Birçok şey hayal olduğu için en azından birikim yapmayalım, harcayalım diyor.
Evet, o şey işte doomsday harcama dedikleri bir o var. Bir de arayı kapatıyor. Yani çünkü belli bir kesim harcama yapabildiği ve fiyatları yukarı sürebildiği noktada işte ulaştırma var, konut, gıda, ulaştırma. Üç kalem var zaten. Hadi gıdadan biraz kes, şeyden biraz kes.
Yaklaşık yüzde elli beş altmışa yakında burasından oluşuyor zaten.
Evet. Yani arayı kapatabilmek için, hayatta kalabilmek için zaten harcamak zorunda. Zaten yüzde yüz, yani doksan altı harcama yapmış durumda. O yüzden manşet enflasyonda yüksek gelir grubunun yarattığı dalgalanmalar daha yüksek.
Ee, diğer grafiği alalım. Burada manşet enflasyonda yüksek gelir grubunun yarattığı dalgalanmaların daha yüksek olduğunu gösteren grafik. Burada mavi ile gösterilmiş olan neyi temsil ediyor mesela?
Mavi enflasyon ataleti, onun giderek azaldığını görüyoruz.
Onunla başlayalım.
Sonrasında ne geliyor? Mor olan e, şey e,
Mor bar, yani bar içerisindeki morla gösterilmiş olan.
sarı, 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 sarı olan dolar zaten giderek artıyor, doların etkisi. E, bununla beraber şeyi görüyoruz. İşte mor olan e, faizin etkisinin biraz daha arttığını görüyoruz. Politika değiştikten sonra. Bununla da beraber biz yeşil tarafta en yüksek e, yüksek gelirliği, kırmızı tarafta da en düşük yüksek gelirlinin enflasyondaki dalgalanmalardaki, dalgalanmalardaki etkisini görüyoruz.
Bu manşet enflasyonu üzerinde.
Bu manşet enflasyon.
Bir de temel mal enflasyonu var. E, ondaki detaylar da önemli.
Temel mal enflasyonda tabii e, resim şöyle değişiyor. Düşük gelirlinin etkisini daha fazla görmeye başlıyoruz. Çünkü zaten temel ihtiyaçlarını karşılıyor ve fiyatlar yukarı gittikçe daha da fazla harcamak durumunda kalıyor.
Ki harcadıkları kalemler de zaten enflasyonun en yüksek olduğu ama aynı zamanda bunda temel ihtiyaç olduğu kalemler.
Tasarruf da evet. Yani evet. Yani bu, sonuçta buradan bir tasarruf etme yoluna da gitmiyor. Beklentiler de bozuk olduğu için enflasyonda bir düşüş beklemediği ve bir tasarruf yapmak için de hani şu an olduğu gibi bir e, faiz ortamında olmadığı için zaten tasarruf yapabilecek e, durumu da yok.
Onu diyecektim, hani tasarruf zaten hani gelir toplam bu işte temel harcamalara gittiği için tasarruf yapabilecek bir yeri yok insanların artık.
Hı hı. Yani şimdi hizmet enflasyon tarafına baktığımız zaman asıl problemi orada görüyoruz. Çünkü hizmet enflasyon tarafında ne beklentilerde, ne dövizin etkisinde, ne de harcama gruplarının etkisinde bir stabillik görmüyoruz. Yani bu mavi e, çubuklardaki böyle aşağı dönlü e, gradual düşüş burada yok. Artışlar düşüşler şeklinde zaten çok uzunca bir süre hizmet enflasyonunda işte dezenflasyonu göremediğimiz, hizmet tarafı katı kalıyor dediğimiz, işte oradaki fiyat ayarlamaları daha kolay olduğu için hani bunların etkilerini göremiyoruz dediğimiz bir dönem yaşadık. Bu o dönemi gösteriyor. Bu çalışmalar bu arada iki bin yirmi dört ortasına kadar olan verileri içeriyor. İşte bir makalenin çıktıları bu son üç grafik. Ama hikaye aynı hikaye. Yani burada da aslında e, kırmızıların etkisinin daha fazla olduğunu görüyoruz hizmet tarafında. Yani düşük gelirler.
Şundan bahsedelim mi Caner? Hani hizmet enflasyonu içerisinde neler yer alıyor? Biraz daha detaylı net anlayabilmesi için izleyiciler, hani evinizde aldığınız herhangi bir tadilat, tamirat da bir hizmetin içinde yer alıyor.
Hı hı.
İşte e, otel, restoranda aldığınız bir hizmet de bunun içinde yer alıyor. Neler var? Bunlardan bahsedelim ki hani e, bunu daha net hissedebilirler hane halkı e, şeyinde, hayatlarında.
Hı hı.
Çünkü en ufak bir e, teknik iş bile şu anda orada bir fiyatlama skalası oluşmadığı için ya da serbest piyasadan kaynaklı, belki de biraz hani fırsatçılıktan kaynaklı e, çok ciddi e, gapler var fiyatlar arasında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani aslında orada şöyle düşünebiliriz. Hani üretilip de üzerine kar koyulmadan aldığınız hizmet veya işte aldığınız şey diyelim ona.
Hizmet.
Hani hizmet deyince hizmeti hizmetle tanımlamış gibi oluruz.
Doğru.
Aldığınız ürün veya işte şey neyse onu hizmet gibi düşünebiliriz. Yani bu herhangi bir e, gittiğimiz yerde aldığımız bir hizmet olabilir veya e, ürün olarak e, işte sipariş vererek evimize gelen bir paket olarak almadığımız, daha soyut şeylerle, tüketimlerle aldığımız.
Misal veriyorum, evinizde işte e, buzdolabınız bozuldu ya da işte mobilyanız bozuldu. Tamirat için eve çağırmış olduğunuz teknik e, servis gibi.
Buradaki temel konu şu, bu hizmet tarafı, işte şu anda bile tanımlamakta <laughs> zorlandığımız e, hizmet tarafında fiyat e, marjları daha yüksek. Çünkü o hizmetin ederi ne kadar? Yani eve gelindi, işte bir şey onarıldı, ne kadar borcum dediğin zaman ne kadar gönlünden koparsa abi falan denilen bir alan da var orada. Piyasa tarafında baktığımızda, yani daha işte işi hizmet satmak olan sektörlere baktığımızda orada da belirlenen fiyatlar veya orada da rekabet eksikliğinden dolayı aslında belli e, monopol demeyelim ama hani genel görmüş fiyatlar olan ve bir taraf arttırdığı zaman diğer tarafta da işte takipçilerin de arttırdığı modeller var. Bu taraf enflasyonun da yüksek olduğu dönemde fiyatı arttırma kabiliyetinizin yüksek olduğu alan olduğu için oradaki enflasyonun düşmesi, oradaki katılık tabii ki de daha uzun sürdü. Diğer taraftan da e, küçük ticket size'lı aslında ürünler olduğu için burada düşük gelirlinin de yüksek gelirlinin de harcamaktan geri durmadığı e, şeyler oldu burada. Harcamalar oldu. Hala da öyle devam ediyor. Aslında birazcık buradaki bozulma buradan geliyor ama genel olarak resme baktığımız zaman şunu görüyoruz. İşte bir de ben asgari ücreti ne kadar arttıralım, iki kere mi arttıralım, yüzde otuz mu arttıralım, şu kadar mı arttıralım dediğimiz noktada ki benim sene başında da işte enflasyon otuz, faiz otuzlu bir şeyler, asgari ücrete de muhtemelen otuz civarı bir şey yaparlar dediğim dönem işte iki bin yirmi dördün sonları şunu getiriyor. Problemin asgari ücrette olmadığını, düşük gelirli de olmadığını, aslında harcama kabiliyeti yüksek olan kesimi harcamadan vazgeçirmezsek, hani şeyden bahsetmiyorum bir yasaklama veya hani buraya böyle müdahaleden değil.
Serbest piyasa müdahalesinden bahsetmiyoruz.
Çünkü bu beklentiyi bu tarz bir müdahaleyle de kalıcı bir şekilde düşüremeyiz. Hala da kalıcı bir şekilde düşüremedik. Hala oynadığımız oyun faiz üzerinden, para politikası üzerinden. Yani son bir sürü grafik konuştuk, bir sürü konu konuştuk. Hala aslında senin sorduğun o kritik sorudayız. Yani sadece para politikasıyla çözülebilir mi?
Para politikasıyla çözebilir miyiz?
Bu kadar hikaye para politikasıyla bu değişkenlerden, bu iç içe girmiş değişkenlerden ve iç içe girmiş fonksiyonlardan ötürü çözülebilir görünmüyor. O yüzden hani
Ee, sen bahsederken şunu düşündüm Caner, hani biz normalde mesela e, ekonomi literatüründe neyi konuşuruz? İşte e, değer ve fiyat arasındaki fark.
hı hı.
Şimdi bir de şöyle bir şey girdi, e, fiyatla maliyet, hani fiyat değer tartışması çok uzun zamandır vardır. Fiyat maliyet, şimdi fiyatın içerisine bir girdinin maliyeti artı emeğin maliyeti girerken maliyetin içerisine girdinin maliyeti, emeğin maliyeti artı bir de fırsat maliyeti, fırsatçılık maliyeti gibi bir, bir şey girmiş oldu.
Hı hı. Hı hı. Bu grafiklerin aslında içinde olduğu makale, o da bu ay yayınlanacak muhtemelen. E, aylar sonra. Orada da şey e, talebimiz var. Yabancı hakem istiyoruz artık. Bu <laughs> hem makaleyi yazıyoruz, enflasyon düşecek neredeyse yayınlanana kadar. E, orada şunları gördük. Merkez Bankası e, bilanço ve gelir tablolarına, sektörel bilanço gelir tablolarına bakıp onların üzerinden bir analiz yaptığımızda imalat tarafında mesela e, maliyet ve satış artışlarına, ciro artışlarına baktığımız zaman bunun ticaret tarafına göre çok daha limitli olduğunu gördük. Yani ticaret tarafı aslında belli bir maliyetin üzerine, yani satılan malın maliyetinin üzerine yüzde yüze yakın bir markup ekleyebiliyor orada. Bunun imalat tarafında daha e, düşük olduğunu gördük ki zaten böyledir. Hani şeyin üzerine kar marjı bellidir imalatta. Ama net karlılığa baktığımız zaman imalatın ticaretten daha yüksek olduğunu görüyoruz. Yani biz sanayi tarafını, imalat tarafını, üretim tarafını es geçtiğimiz zaman dip karlılıkta da ülke anlamında iyi bir şey yapmıyoruz gibi görünüyor.
Şimdi Sayın Bolat'ın açıklamaları da var. Enflasyon oranında düşüş devam ederken fiyat istikrar süreci güçleniyor. on dört aydır gerileyen yıllık enflasyon Temmuz ayında da yüzde otuz üç virgül elli ikiye gerileyerek iki bin bir, iki bin yirmi bir yılı Kasım ayından sonraki en düşük seviyesine indi açıklamalarında bulundu. Tabii ki hani rakamsal olarak baktığımızda e, doğru ama bu alım gücü üzerinde ne kadar hissediliyor? Hane halklarına eşit ölçüde yansıyor mu? Aynı oranda yansıyor mu? Ee, ve hani enflasyon düşerken niye bunu ceplerimizde hissetmiyoruz yeteri kadar gibi birçok soru var aslında. Ee, burada hani kısa vadede yapılabilecek en iyi çözüm nedir e, Caner? Belki hani bölgesel, belki sektör bazlı enflasyon hesaplaması. Hani burada belli ki tek bir enflasyon metodolojisiyle e, doğru bir çıktı e, elde edilemiyor şu anda.
Bir kere kısa vadede şunu kabul etmek lazım. Bu yaşadığımız düşüş ve patika böyle çok iyi dizayn edilmiş bir ekonomi programının bir sonucu değil. Para politikası üzerinden faizi artırdığınız zaman zaten olacak olan budur. Bunu şey gibi düşünmek lazım. John Wick'in bir filminde vardı. Böyle dövüşürlerken bıçağı saplıyor, ondan sonra geri çekiliyor. Ee, sen karar ver diyor. Yani bıçağı çekersen öleceksin ya da bıçakla o şekilde <laughs> duracaksın orada diye. Bunun faizi para politikasını biraz böyle düşünmek lazım. Hani bıçağı çektiğimiz zaman ne olacak? Ee, onun şeyinin e, alt planının yapılmış olması lazım. Burada da konuştuğumuz işte konuttan bahsediyoruz, ulaştırmadan bahsediyoruz, gıdadan bahsediyoruz. Yani orada gıda ile ilgili tarım tarafında sürekli bir şeyler yapılmaya başladı. Aslında çok da spesifik bir şey yok. Hep aynı şeyleri konuşuyoruz. İşte üreticiden tüketiciye gidene kadar arada bu kadar fark var, bu kadar şey var gibi.
Evet.
Marj var, bunların düzenlenmesi lazım gibi. Sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz, yapmıyoruz. Problem o. Yani planlamada ya da düşünsel anlamda bir problem yok. Uygulamada sıkıntı var. Uygulayarak kısa vadede çözebiliriz bazı şeyleri.
Büyümeye ya da enflasyona değil aslında verimliliğe odaklanmamız gereken e, yıllardır konuştuğumuz bir e, ekonomi modeli aslında.
Evet.
Caner, çok teşekkür ederim. Hani belli ki biz bunu daha uzun yıllar konuşmaya devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim. Maalesef.
E, hiç burada rahatsız olmadan da konuşmaya devam edeceğiz, aktarmaya devam edeceğiz. Araştırma masasının sonuna geldik. Stüdyo Avrupa ile Sami Altınkaya'ya devrediyoruz yayına.
Borsa İstanbul sundu.